Hı.
Hani bizim normal popitimiz var ya.
Hı.
Sen hiç kumdan popit yapıp onu patlattın mı?
Yok.
Denedin mi?
Hayır.
Deneyelim mi?
Hadi.
Hadi. Şurada bul bakalım. Heh.
Popit.
Şimdi bu popitin içini dolduracağız önce. Minik minik. Heh. Doldur annem. Şimdi onu yedirmemiz lazım. İyice yedir. Yedir böyle tam olsun. Bak boşluklar var Efe. Oralara tam doldur. Heh. İyice yedirmen lazım yoksa olmaz anneciğim. Heh. Yedir yedir yedir. Tamam mı? Her tarafı doldu mu?
Oluyor. O, oluyor çırak.
Bak annem şuralarda hep boşluklar var. Çırak mıyım yine? Tamam peki çırağım. Yapacak bir şey yok. Doldur evet. Tamam. Oldu bence. Patron oldu mu? O zaman alıyoruz popiti. Hayır öyle değil. Anneciğim bak önce şöyle yapacağız. Bak şimdi popitimizi...
Anneciğim değil patron.
Patron gel bakalım şimdi. Popiti gel bakalım şuraya. Geç geç geç. Heh, şimdi bunu ters çeviriyoruz. Nerede ters çevireyim? Burada mı? Burada mı?
Burada.
Bir, iki, üç. Şimdi önce biraz üstüne bastırman lazım. Çok çok hayır hayır yavaş. Buraları patlatırsın o zaman. Yavaş böyle.
Patlatayım mı?
Hayır şimdi değil. Şimdi kaldıracağız. Yavaşça. Bak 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 bazıları olmuş. Wow, bak şimdi teker teker patlat. Tırık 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 tırık. Gördün mü? Aa, ne yaptın ya? Efe böyle olmuyordu ki. Bir defa da ne deneyelim biliyor musun?
Ne güzel yaptı.
İçini dolduralım Efe, bir de böyle dıştan patlat. Ne dersin?
Aynen.
Hadi. Şimdi doldur bakalım ama kuru kuru. Kuru dolduralım. Yoksa patlarken pırtlamaz böyle.
Bu.
Pırt pırt sesler çıkarmaz. Heh, kuru doldur.
Pırt derken şey mi?
Önemli değil.
Pırt.
<laughs> Hayır öyle değil. Taş koyma ama taşsız. Heh, doldur. Çok az kaldı şuralara da. Heh, dök dök dök. Şuralara annem. Heh. Heh, tamam. Şuraya. Ha, tamam. Şimdi Efe. Bak ne yapacağım biliyor musun? Kalk bakalım. Al eline. Alttan şimdi böyle pıt pıt yap. Patladı mı? Patlamıyor mu?
Patlıyor, patlattı.
Ama hani böyle havalanmıyor kum. Niye böyle mesela? Aa, olmuyor gerçekten.
Yok.
Ne yapıyorsun? Olmadı. Neden olmadı sence? Şunu temizleyelim ver.
Hayır.
Efe neden olmadı?
Bu ne? Bu ne?
Hı?
Bu?
Ne ne? Bu şeftalinin içindeki.
Hadi canım.
Evet. Çekirdeği diyelim. Kırılmaz o annem. Yürü gel gidelim, başarısız deney. İçinden ne çıktı?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Başarısız deneylerimizle baş başayız. Gidelim annem, al bakalım popitini, yürü. Güle güle Efe. Bay bay.